Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar avukatlarla beraber arkadaşlar
İplerle beraber baskı yapıyoruz. Çekip de.
birazcık böyle arkadaşlar ip baskısı yapacağız. Geçen gün zaten yaprak boyadık. Şimdi arkadaşlar ipleri böyle boyayacağız. İp baskısı yapacağız arkadaşlar. Video arkadaşlar komple izleyelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar videolar atarız. Oyun videoları böyle videolar arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayalım. İyi ki varsınız, seviyorsunuz arkadaşlar. Video arkadaşlar komple izleyelim. Şimdi arkadaşlar videoya geçiyoruz. Öykünur şimdi beni çekecek. Sizlere arkadaşlar göstereceğim. Böyle.
Suya batırdım.
Ha, o şekilde arkadaşlar baskı yapacağız. İp baskısı.
Bakalım turuncu renk çıkacak mı? Turuncu renki seviyorum. Pembe renk çıksın ama acaba.
Nasıl olacak arkadaşlar? Bakacağız bakayım şeylerimiz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ipimizi tamam.
Suyumuz var. Pastel boyamız var.
Pastel bayağı değil, sulu bayağı sulu.
Sıvı boyamız var. Suyumuz var.
Arkadaşlar iplerle var. İpi arkadaşlar şimdi boyuyoruz. Video arkadaşlar komple izleyelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar öykü vereyim yanındaki. Öykü benim video çekecek. Beni arkadaşlar izleyin. Nasıl yapılıyormuş bakın.
Sattım.
Tamam.
Hangi renk aldım?
Kırmızı alalım. Kırmızı arkadaşlar kırmızıya boyayacağız. İpi arkadaşlar.
Renkli renkli boya.
Ekle ekle şimdi izle. Tamam.
İzliyor. Tefer çıkacak galiba. Bilmiyorum ötekini.
Ayağa kalktı, ipi de göster bakayım. Rengi bak nasıl.
Bakın böyle arkadaşlar ipin rengi.
Bu şekilde arkadaşlar böyle boyuyoruz.
Boyasın boyasın.
Böyle arkadaşlar ip baskısı oluyor arkadaşlar.
Bakın amcam da burada. Esala.
Video arkadaşlar böyle izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu suyu buramız. Bu da soğumuz. Elimden kaydı yanlışlıkla. Şöyle aşağıya doğru. Parmağımla gözüküyor. Şöyle.
Gözüksün gözüksün.
Arkadaşlar böyle. Ben gösteriyorum nasıl ipi.
Bu bitti.
Şimdi ön şeyi arayayım mı? Resim çekeyim mi?
Ben çekerim mi? Sen şimdi elleme. Sen video çek sadece yeter.
Tek elimle çekeyim.
Birazdan ben seni çekeceğim.
Tamam.
Bekle.
Pembe renk.
Ben melek değil. İş yapacağız. Dur.
Karıştırdım mı? Eğildim ben şöyle. İpin yarımı gözüküyor Allah.
Ayağa kalk da ip gözüksün orada.
Tamam, şöyle oturdum. Gözükme. Tamam. Amca iyicene boyadın mı? İyi bakalım. Yap yap bitmiyor. Kolun gözüktü amca.
Gözüksün.
Kapattı kamerayı kom. Şöyle kapattı bak böyle.
Tamam tamam.
Beyaz şekliyle kapattı.
Bitti mi?
Arkadaşlar bak. Böyle. Bak böyle renk renk.
Mavi ile kırmızı arkadaşlar. Burası sporun.
Sporun de Trabzonspor'un.
Trabzonspor'un.
Seni dövecek ya var.
Kafam karıştı.
Biraz zor yapacağız. Sen de kaka ayağa da bak.
İpi ondan sonra çekeceğiz. Değil mi? Kapatayım mı?
Kapatma dur.
Tamam. Çıktı. Şimdi kırmızı renk gözüktü. YouTube yayında. Oha.
Arkadaşlar kaçıyorum. İçine bak. Aa!
Oha, köpek çıkmış, köpek.
Bak arkadaşlar bak böyle.
Bir de ördek çıkmış. Darısı tavuk.
Bak arkadaşlar bu şekilde oluyor ip baskısı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Şimdi kan.
Ah! Açık.
Bak ne renk oldu, beyaz.
Boya boya. Yeşil davet yürek tamam mı?
Babaannem bizi öldürecek.
Yeşilin üstüne doğru gitme. Birazcık in aşağı doğru.
Allah, elde de boyadık.
Yeter. Burada boya. Yeter. Şimdi bırak bakayım. Şimdi bırak. Şimdi ipi tut al. Elinden yukarı al. Yukarıya ipi. Çık yukarıya. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Ben şöyle.
İndir şimdi. Öyle. Böyle olmadı. Bu bastırmayı özlemiş ha kağıda. Düzgün katlama şansın yok mu? Benim gibi. Bak yarası çıkmamış bazı bu kağıt. Şimdi birazdan bakacağım. Kimin ki güzel oluyor. Tam hizada hizada. Çek. Hemen çek diyorum, hemen hemen. Şöyle bakayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın çektim ipi. Vay kemik.
Böyle oldu arkadaşlar. Bak böyle çekil arkadaşlar. Bunlar oldu.
Yani kanat oldu.
Hı.
Melekten kanat var ya. Merhaba arkadaşlar. Sürprize geldim. Şu anda amcam boyuyor. Masayı da boyuyor.
Biraz sus.
Böyle suyu boyamaz. Tutayım. Yeşil mi boyuyor? Komple boyama.
Tamam.
Elimi kapattım.
Bakın beyaz boyuyor arkadaşlar. Beyaz çıktı aşağıya bak.
Beyazla aşağıya da çıkmaz. Renk çıkmaz. Kat beyaz. Biraz zor çıkar. Bunu boyalım ben ya. Yakışıyor.
Kahverengi mi aldın?
Bu.
Ay. Böyle arkadaşlar. Sarı renkli. Böyle.
Sarı renk değil o sarı. Sen özlemişsin sarı renk.
Sarıya yaptım ya.
Sarı bu.
Şunların ikisini de bir boyarız abim gelmeden.
Tutsana. Çek çek.
Çekiyorum işte.
Çek öyle hadi. Bekle. Ayağa kalktı gözüksün. Çekiyorum ben de ipi çekeceğim.
Üstüne sen de bastırma benim gibi. Çek bakalım. Sesimi giyitip geldi değil mi? Kapatayım.
Bak kapat dur.
Ne çıktı arkadaşlar bilmiyoruz.
Elin geliyor. <laughs>
Bir şey. Çüş. Gel gel. Bak tavuk. Evet, insan kötü oldu.
Dur be. Böyle deme. Böyle arkadaşlar böyle oldu. Kapat bakayım. Şimdi ipi boya. Yavaş yavaş.
Açtım.
Şimdi hangi renk?
Mavi. Şu mavi. Kaymayı özlemiş. Şuradan şöyle. Hani nasıl şey gibi oldu, prenses saçı gibi oldu. Başka prenseslerin saçı şurada şey kalır.
Tamam dur. Azıcık boya, azıcık azıcık azıcık. Üstünden geç, mavilerin üstünden oturarak. Mavi üstüne geç. En son oraya silek. Yeter. Aynı şekilde böyle yap. Direkt çekme. Bir bekle bak bana bak.
Bir.
Bak bak. Bir elim burada böyle kalsın. Sonra ipi tut çek.
Bir. İki.
Oha! Seninkinden daha iyi olmuş benimki.
Bak arkadaşlar. Bakayım. Bak arkadaşlar böyle.
Böyle.
Bakın arkadaşlar bak. Bak ipler arkadaşlar bak boyadık. Bak ipler renkli renkli. Al arkadaşlar ip baskısını yaptık. Şimdi arkadaşlar şeylerimizi gösterelim. Bu arkadaşlar böyle oldu. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar oldu. Sen de göstereceğim.
Ses acı. <laughs> Bakın böyle arkadaşlar.
Getir. Koy bunun üstüne. Ötekilerini getir. Onları da görsünler.
Şu amcamın yaptı arkadaşlar.
Aha.
Şu da melek. Melek kanadı yaptım ben de arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Şimdi otur bakın buraya. Buraya da otur. Böyle de arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Yaprak boyadık. İp baskısı da yaptık. Böyle arkadaşlar. Çok beğeni gelirse böyle videolar atacağız arkadaşlar. Oyun videoları, böyle videolar. Görüşmek üzere. Allah emanet olun. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim.
Görüşürüz. Bunu hediye ederim size.
Buraya bak.